Çocukluğumdan beri hep çok sevmişimdir resim yapmayı. İlkokulda da böyle özel bir alan ayırırdı öğretmenlerim bana. Çok yetenekli olduğumu düşünmüyorum ama resim yapmanın bende çok özel bir yeri var. Benim için terapi gibi. O zamandan beri çiziyorum. Çok çaba sarf ediyorum. Eğitim almadım ama sürekli çalışıyorum, videolar izliyorum, amatör bir şekilde çalışıyorum. Tabii Kalp Damar Hastanesi'ne geçtikten sonra da kalbin bende özel bir yeri vardı. Bununla birlikte mesleğim ve yaptığım sanatı birleştirme şansım oldu. Hayatın böyle zor tarafından benim için kaçış gibi aslında. Organlara bir de başka türlü bakmak anlamına geliyor. Saatlerce uğraşabiliyorum. Ben şöyle düşünüyorum, herkesin kendi içinde keşfedilmemiş bir tarafı vardır. Mutlaka o yönü bulmalarını ve ona odaklanmalarını tavsiye ediyorum herkese. Benim de çizim yapmak, çok güzel şeyler çizdiğimi iddia etmiyorum ama hani bunu yapmayı çok seviyorum. Aslında her tekniği deniyorum. Her türlü boyayı kullanabiliyorum. Bir çizimimde bir sürü boya ve bir sürü teknik uygulayabiliyorum. Kendi sevdiğim şeyi yapmayı tercih ediyorum. Kurala bağlı olmayı sevmiyorum çizerken. Aslında bu benim kurallardan kaçtığım da bir sığınak diyebilirim. Resim konusunda da profesyonelleşmeyi çok istiyorum tabii ki. Öncelikle eğitimini almak, daha çok geliştirmek ama mesleğimle birleştirerek devam ettirmek tercihim tabii ki. Dün tesadüfen yerleştirirken bir grafikerin yorumunu aldım. Beni çok mutlu etti. Daha böyle eğitimli ve sanatla uğraşan insanlardan aldığım geri bildirimler beni çok mutlu ediyor. Çalışan ekip arkadaşlarım zaten sağ olsunlar her zaman beni motive ettiler. Bu konuda destek oldular bana. Bu beni çok mutlu etti her zaman. Meslek hayatına başladığım ilk yıllarda özel sektörde bir hastanede birlikte çalıştığım arkadaşım vardı, Gündem Yıldız. Onunla birlikte aynı anda devlet kurumuna atanmıştık. İkimiz de kalp damar cerrahı hemşiresi olmak istiyorduk ama uzun yıllar başka bir klinikte çalışmak durumunda kaldık. Son 3 yıldır birlikte Kalp Damar Hastanesi'ndeydik ama maalesef arkadaşımızı kaybettik. Ben de onun anısına, ona ithafen yapmak istedim bu sergiyi. Bir yerlerde <chuckles> bizi duyduğunu ve gördüğünü düşünüyorum, hissettiğini düşünüyorum. Sergim için en son çizdiğim ve benim için çok özel olan bir resimden bahsetmek istiyorum. Diğer çizimlerimde çok profesyonel olmadığım için başka çizerlerin resimlerine bakarak örnek almıştım ama bu tamamen kendi ellerimi ve kendi kalbimi çizdiğim bir resim. O yüzden benim için çok özel bir resim. Resimlerde aslında benim anlatmak istediğim şeyden çok insanlarda hissettirdiğim duyguya da önem verdiğim için kendi anlatmak istediğim şeylerden bahsetmek çok hoşuma gitmiyor. Bence sizde ne hissettiriyor ve ne uyandırıyor? Bu eller benim ellerim dediğim gibi, içindeki kalp de benim içimdeki kalp.
Bu anlam ifade edebilmesi için senin sen olduğunu anlayabilmen için bu rozeti takman lazım.
Hadi aleykümselam. Yıllarca bir
Boynunu bükme Fatma ablacığım. Boynunu bükmeden.
Hayırlı uğurlu olsun. Sergimiz. Eline sağlık, ellerine sağlık.